Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Birçok muhalefet partisi ülkemizin acilen bir erken seçime ihtiyaç var derken MHP ve AK Parti seçime ihtiyaç yok, seçim zamanında yapılacak diyor. Biz de Pendikli seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var. Kesinlikle var.
AK Parti vermiyor.
Var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Yok yok.
Erken seçime ihtiyaç yok. Benim görüşüm öyle.
Vardır.
Var tabii ki.
Acil tez zamanda ihtiyacı var.
Var.
Hemen var.
Gerçek.
Şu anda yok.
Yok.
Var ya.
Acilen yarın bile hemen erken seçim.
Hemen hemen.
Var çok. Çok hemen.
Var. İhtiyaç var. Bence var.
Var.
Yok.
Yok.
Gerek yok şu anda.
Gerek yok.
Kesinlikle var.
Yok. Yani masraf.
Kesin var.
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 Acilen ihtiyaç var. Hemen şimdi.
Vallahi bilmiyorum ben o kadar kafam çalışmaz.
Vallahi o Cenab-ı Allah'ın yok. Var.
Acilen ihtiyacı var.
Olması lazım.
Var.
Yok mu efendim?
Var.
Var. Olmaz olur mu ya?
Vallahi acilen lazım ha.
Lazım. Erken seçim acil lazım.
Var abi.
Vallahi bu pazar olsa daha iyi olur.
Var tabii ki. Hemen bugün gelse bugün veririz oyumuzu imama.
Var.
Var. İhtiyaç
Vardır.
Vardır. Hemen olsun.
Erken seçim olsun.
Olsun. Var mı yok mu?
Var.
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 Bence şu an için yok çünkü ülke şu an hayır belini doğrultuyor.
Şey güllük gülistanlık.
Var.
Hemen seçim.
Hemen hem de bugün olması lazım.
Hemen.
Çok geç kalındı.
Yok, şu anda ihtiyaç yok.
Var tabii.
Var.
Çok ihtiyaç var.
Çok ihtiyaç var.
O kadar bilemem ki.
Seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Hemen seçim.
Var tabii. Sonuna kadar var.
Var. Tabii hemen hemen.
Var efendim, hemen istiyorum.
İhtiyaç var çünkü millet
Ülke halkında var evet.
Yoktur şu an.
Yoktur.
Evet.
Bekleyin.
Efendim erken seçime ihtiyaç yok. Erdoğan kendini kurtarmak için yani bir seçim daha kazanamak için yasa değiştiriyor. Değiştirsin bakalım nereye kadar değiştirecek?
Var.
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 Var. Seçime varız.
Var.
Bir an önce sandık gelsin.
Ay var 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 hemen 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 hemen.
Var. Hem de çok.
Yok.
Yok.
Kesinlikle var.
Hemen seçim.
Var var bence var.
İhtiyaç var.
Var.
Var. Tabii ki de var.
Hemen seçim.
Evet.
İnşallah olur yahu.
Evet, en geç erken seçim.
Bence var aslında.
Var.
Erken seçim var tabii.
Tabii ki.
Hemen seçim.
Tabii hemen hemen.
Tabii ki var ya.
Hemen seçim.
Var tabii ki.
Şu anda var ama ekonomi kaldırmaz.
Bir sene sonra olması doğaldır. Normal olması lazım.
Kesinlikle erken seçime ihtiyaç vardır.
Var.
Erken seçim.
Son sürat.
Videolarımız denk geliyor mu?
Çok izliyorum ben sizi. İstanbul Times TV. Vallahi hemen var bu pazar.
Hemen bu pazar.
Bu pazar.
Hemen hemen şu an.
Kesinlikle var.
Olabilir yani.
Olabilir.
Olabilir.
Erken seçime ihtiyaç var diyorum.
Çok acilen.
Hemen.
Hem.
Yok, olmasın.
Olmasın.
Erken seçime mutlaka ihtiyaç var.
Vallahi bu durumda var.
Var tabii.
Var.
Bence var.
Yani hükümet
Var. Evet. Evet. Vardır.
Ya hemen yarın olsun bence.
Kesinlikle var.
Var.
İhtiyaç var.
Var mı?
Yok.
Yok.